Bize önce kendinizi tanıtabilir misiniz?
Adım Bayram Karataş arkadaşım. yirmi beş yıldır çarşıda esnafım. Kapalı çarşı, kalenin içi, cami kebir. Son on yılda yeraltı çarşısındayım.
Peki iş durumunuz nasıl bu yıl?
Vallahi bu yıl değil, aşağı yukarı iki üç yıldır işler kötü arkadaş ama bu yıl had safhada. Şu an ee, ha bu sene için söylüyorum, para kazanmayı bir kenara bıraktık. Eğer ayakta kalıp da seneyi görürsek kendimizi başarılı sayıyor.
Gurbetçi sezonu açıldı biliyorsunuz Kayseri'de. İş durumunuz nasıl peki? Açılma oldu mu?
Ya haliyle tabii gurbetçinin e, özellikle Kayseri eşrafı için, Kayseri esnafı için faydası çok. Fakat işte sene sene ara diyor dedikleri bu olsa gerek. Geçen sene üç parça sattığımız müşteriye bu sene bir parça satabiliyoruz. Gerekçe de fiyatların pahalılığı. Ha bu sefer tepkiyi biz alıyoruz. Ne açıdan sanki biz yapıyormuşuz gibi bunu anlatamıyoruz, kendimizi ifade edemiyoruz müşteriye. Fakat işte e, şartlar, memleketin şartları, İstanbul'un alış fiyatlarının maliyetlerinin yüksek oluşu, e, artı bizim giderlerin artışı da ister istemez fiyatlara yansıyor. Haddi zatında da e, biz e, fiyat pahalanmasına rağmen kar oranımız düşüyor bizim. Yani geçen sene beş yüz liraya sattığımız ürünü bu sene yedi yüze satıyoruz. yüzde otuz kazandığımız geçen sene üründen bu sene yüzde on, yüzde on beş kazanıyoruz. Böyle bir sıkıntımız var.
Peki ne gibi destekler bekliyorsunuz? Bu durumun nasıl düzeleceğine inanıyorsunuz?
Ya insanların alım gücü artacak arkadaş. Yani alım gücü, şimdi biz zaten çarşı esnafı olarak ee, şey orta kesime hitap eden ee, bir çarşı potansiyelimiz var. Yani hala alım gücü olmayan insanlar bizim burada e, geldikleri zaman sıkıntı olacak problemler, fiyat artışları insanı bu insanı yansıyor. Otomatik olarak bize de yansıyor bu zaten.
Teşekkürler. Bize önce kendinizi tanıtabilir misiniz?
Merhaba, e, benim ismim Burhan. Abimle birlikte işletiyoruz burayı, Filinta Giyim. Sene iki bin on altıdan beri bu çarşının içindeyiz. iki bin on altıdan beri Filinta Giyim'i işletiyoruz.
Peki bu sene iş durumunuz nasıl?
İş durumumuz iyi çok şükür. E, yeraltı çarşısı olaraktan bizdeki çeşit, marka özellikle marka çeşitleri şu anda Türkiye'de böyle bir çarşı yok. O yüzden tercih edilen bir çarşıyız ve çeşitimiz güzel olduğu için de işlerimiz güzel. Çok şükür sıkıntımız yok.
Gurbetçi sezonu açıldı biliyorsunuz Kayseri'de.
Evet.
Size bir katkısı oluyor mu?
Tabii ki de oluyor. Ee, biz şimdi kışın yerli müşterilerimize hitap ediyoruz. Yazın gurbetçi müşterilerimiz fazla geldiği için gurbetçi müşterilerimize de hitaben, e, farklı ürünler alıyoruz. Onun da, e, şöyle izah edeyim. Şimdi onlara yönelik farklı markalar, farklı kaliteler alıyoruz. Güzel çeşit getiriyoruz. Çeşit getirdiğimiz için de tercih ediliyoruz.
Geçtiğimiz dönemlerle kıyaslayacak olursanız peki?
Geçtiğimiz dönemlerle kıyasladığımız zaman bu sene maçlar olduğu için birazcık geç gelenler oldu. Okulların geç kapanması da biraz etkiledi. Ee, ama yine de gelen sayımız güzel. Oturmuş müşterilerimiz var. Çok müşterilerimiz geliyor.
Teşekkürler. Bize önce kendinizi tanıtabilir misiniz?
E, tabii ki ismim Kadir. Makre'de çalışıyorum. Aynı zamanda Yıldız Teknik Üniversitesi'nde okuyorum. Fizikçiyim. Dördüncü sınıfım bu şekilde.
Peki bu sene iş durumunuz nasıl?
Bu sene diğer senelere göre çok daha kötü. Malum ekonomik durum ortada, kriz var. Ee, ülkede enflasyonun sabit kalması gerekiyor ve faizlerin düşürülmesi gerektiğini düşünüyorum. Bundan ötürü gurbetçi geldiğinde onlar bizim kardeşlerimiz tabii ki maalesef alışveriş yapmakta zorlanıyorlar. Bu da ister istemez bizim piyasa, piyasamıza yansıyor.
Gurbetçi sezonu açıldı Kayseri'de biliyorsunuz.
Evet.
Neler söylemek istersiniz? Katkı sağlıyorlar mı?
Şöyle ki dediğim gibi geçen senelerde çok daha fazla katkı sağlıyorlardı ekonomiye. Fakat bu sene e, daha az geliyorlar gurbetçiler. Neden dediğim gibi onlarda da ufak bir ekonomik kriz var. E, İnşallah daha iyi olmasını temenni ediyoruz işimizin.
Geçtiğimiz dönemlerle kıyaslama yapacak olursanız peki?
E, geçtiğimiz dönemlerle kıyaslama yapacak olursak net bir şekilde bariz görülüyor ki inanılmaz bir düşüş var. Hem e, gurbetçilerin ülkemize gelmesinde hem enflasyona katkı derecesinde çok büyük bir eksiğimiz var.
Peki bir esnaf olarak bu durumun nasıl düzeleceğine inanıyorsunuz?
Kesinlikle ekonomimizin düzelmesi lazım. Başta kuru sabitlememiz gerekiyor. Daha sonrasında da e, bizim kendi içerimiz, ülke içerisindeki enflasyonun düşürülmesi gerekiyor. Yani bunu yapmadığımız süreçte işler daha da kötüye gidecek gibi geliyor.
Bize kendinizi tanıtabilir misiniz önce?
Ee, adım Emre, Emre Gezgin. Ee, Kayseri Kapalı Çarşı'da aktar üzerine dükkanım var.
İş durumunuz nedir peki bu yıl?
İş durumumuz bu yıl hiç beklentimizin altında. Ee, hatta her yıl gitgide zaten azalma durumu var şu anda piyasada.
Gurbetçiler geldi biliyorsunuz. Bir açılma söz konusu mu?
Ya şimdi şöyle bir şey var. Ee, gurbetçiler de şu anki durumdan e, inanın ki biz çok mağduruz şu anda. Çünkü gurbetçiler de e, şöyle inanın ki kapıdan girmeye çekiniyorlar. Çünkü fiyatlar çok aşırı derecede yükseldi. E, toptancılar bize yüksek fiyat çektiği için mecburen biz de bir kar marjı koyup satmak zorundayız. Ama şu an e, geçen seneye göre bütün ürünler iki katı fiyatına çıktı. E, ve gurbetçilerimiz de şu an şey düşünüyor. Bizim yüksek fiyat çektiğimizi düşünüyor. Halbuki şu anki durum bizi bu duruma düşürdü. E, keşke bize uygun gelse biz onlara uygun satsak ve daha çok iş yapsak. Ama şu an e, işlerimiz kilitlenmiş durumda. Sezon açıldı diyorlar. Sezon diye bir şey yok şu an. E, çünkü gurbetçiler sadece geziyor.
Gurbetçilerimizin peki tatil bölgesi olarak bu yıl Yunanistan'a gitti bir kısmı. Ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Bu sizin iş durumunuzu etkilediğini düşünüyor musunuz?
Ya tabii ki etkiliyor. Etkilemez olur mu? Şimdi hepimiz birbirimize bağlıyız. Şimdi en ufak şuradan örnek vereyim. Benim karşı komşum iş yapmazsa ben yapamıyorum.
E, şimdi bütün gurbetçilerimizin Yunanistan'a fiyattan dolayı bizim kendi sattığımız ürünler orada daha uyguna şu anda. E, bu tabii ki hepimiz etkiliyor. Burada en ufağına kadar etkiliyor yani.
He.
Bize kendinizi tanıtabilir misiniz önce?
Ne iş için röportaj yapacağın? Önce onu bildi bak.
Ne işle uğraşıyorsunuz abi?
Çabuk işi işte bu işi.
Giyim üzerine.
Evet.
İş durumunuz nasıl peki?
İyi.
Memnunsunuz.
He.
Gurbetçiler geldi biliyorsunuz. İşlerinizde ilerleme kaydedildi mi?
Normal yavaş yavaş oluyor. He.
Geçtiğimiz dönemlerle kıyaslayacak olursanız peki?
Biraz durgun tabii. Hayat pahalılığından dolayı biraz durgun.
Bazı gurbetçi vatandaşlarımızın tatil bölgesi olarak Yunanistan tercih etmesi sonucu ne söylemek istersiniz? Sizin sizin işlerinizde bir düşüş söz konusu mu?
Vallahi bir bu gurbetçi de zannetmiyorum Yunanistan'ı tercih etmiyor, Türkiye'dekiler ediyor. Gurbetçi gitmez oraya. Gurbetçi Türkiye'ye geliyor. Oraya niye gitsin? Zaten orada gurbetten geliyor adam.
Bazı kısım.
Bazı kısımda tercih etmez. Adam zaten yabancı yerden geliyor. Türkiye özlemiyle geliyor. Gider mi Yunanistan'a? Sen olsan gider mi? Ona buraya geliyor. Vatanına geliyor.
Teşekkürler. Ne işle uğraşıyorsunuz? Bize önce kendinizi tanıtır mısınız?
Şapka işleriyle uğraşıyorum kırk üç yıldır.
Evet.
Mustafa Filizman.
Peki rağbet kaldı mı işinize?
Ya biz son neslik, e, biz de bitince bu iş bitecek böyle. Son şey dönemleri.
İş durumunuz nasıl peki şu anda?
İş durumumuz piyasa belli, Almancılardan bekliyordu millet bir şeyler olur diye. Almancılar da pek etkili olmadı piyasada.
Peki gurbetçilerimizin bir kısmı biliyorsunuz Yunanistan'a seyahat etti bu yıl. Tatil bölgesi olarak.
Evet.
Neler söylemek istersiniz? İşlerinizde düşüşe sebep oldu mu bu durum?
Ya o daha çok e, tatilciler için oldu. Yemek fiyatları falan çok yüksek olduğu için Türkiye'de kıyas yapıyorlar. Bana da söylediler birkaç gurbetçi. E, Yunanistan falan bize daha ucuz diye. O yüzden Türkiye'yi te- e, tatil gözdesi olmaktan çıktı.
Peki abicim bize biraz yaptığın işten anlatabilir misin?
Ya ben şapka yapıyorum klasik.
Yani nasıl nasıl üretiyorsunuz?
Ya günlük belirli bir program dahilinde şey yapıyorum ben. Zaten bizim işte son e, nesil.
Tükenmeye mi yaklaştı?
İşte e, pek şey olmadığı için yeni çırak falan da yetişmiyor. O yüzden e, şey oluyor artık. Bu işler e, bitiyor.
Peki teşekkür ederiz.